Niye bakıyoruz Murat'cığım bu resmi anlamadım. Ne düşündünüz kız hakkında? Güzel bir kız çok güzel. Onunla çalışıyoruz. Bir süre mağazada bulunacak. Kız Yılmaz'dan çok hoşlanıyor. Bunu belli etmekten de çekinmiyor. Tabi Filiz bunu hemen fark etti. Onu bilirsiniz. Kıskanmıştır. Kızım rekabete gelemez. Senin kafanda ne var Murat? Geçmişte böyle bir fikri bana siz vermiştiniz filizin dikkatini üstüme çekmek için. Hatırladınız mı? Evet, işe de yaramıştı. Şimdi bunu tersinden kullanabiliriz gibi geliyor bana. Yılmaz'ın kızla ilgileneceğini hiç sanmıyorum. O garip bir adam. Böyle şeyler yapacak biri değil. Ben de sizin gibi düşünüyorum ama fırsatları doğru değerlendirirsek belki. Eğer gerçekten evlilik düşünüyorlarsa buna engel olmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım Murat. Erol bunu duyacak diye ödüm kopuyor. Zaten olaylar üst üste geldi. Vallahi artık kaldıramaz. Sizin onayınızı almadan böyle bir şey kalkışmak istemedim. Çünkü sonunda üzülen yine Filiz olacak. Şimdi üzülmesi ileride üzülmesinden daha iyidir. Çok uğraştık çok ama değdi. Şey İtalya'ya da yolladık. Evet, çok benmiş. beğenmişler. Biliyor musunuz? Eda İtalya'da bir giyim firmasından teklif aldı. Kutlarız. Ne işi bu? Büyütülecek bir şey yok yine bir katalog işi. Böyle konuşuna bakmayın çok önemli bir firma. Demek ki etkili olmuşuz. Eline sağlık fotoğraflar müthişti. Beğendiğinize sevindim. Zor işti doğrusu. Artık açık pazarın tanıtımına yoğunlaşabiliriz. Evet geç bile kaldık aslında. Bence Eda bu iş için en uygun olanı. Kusura bakmayın kızlar ben açık konuşmayı severim. Herkes bana katılıyorsa hemen çalışmalara başlayabiliriz. O zaman biz izninizi isteyelim. Herkese iyi günler, teşekkür ederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu konuda henüz bir karar vermedik. Murat Bey sadece kendi fikrini söyledi. Bu kadar acele etmemize gerek yok. Önce kendi aramızda bir toplantı yapmamız ve herkesin görüşünü almamız lazım. Size hayal kırıklığına uğrattıysam özür dilerim. Ama kiminle çalışacağımız ancak toplantıdan sonra söyleyebiliriz. Peki. Teşekkür ederiz sağ olun. Görüşmek üzere. Hadi. Tamam. Evet biz ne yapıyoruz? Birazdan eve gidip annemle buluşacağım. Niye sıkıntılısın? Artık bizim meseleyi konuşmak istiyorum Yılmaz. Böyle gizli gizli buluşarak ne kadar sürdürebiliriz ki? Annem babam ve abime göre daha anlayışlıdır. Yani ona konuyu açacak mısın? Hı hı. Yapma ya. <laughs> ne olacaksa olsun artık. Ama bu akşam ayrı kalıyoruz. Ne yapalım? Ben de otele gider televizyon seyrederim. <laughs> bu neydi şimdi Murat? İktidar mücadelesi ne olacak? Hayır ben illa de iş benim olsun demedim ki. Siz istediniz. Ben de bir sürü işi iptal ettim. Sen anlaşma bir yıllık deyince. Biliyorum. Bu Yılmaz Bey ne istiyor benden Allah aşkına? Bir türlü yıldızımız barışmadı. Belki çoktan barıştı da dile getirmiyordur. Hiç sanmıyorum. Aslında ilk gördüğümde ne hoş adam demiştim. Hatta yaklaşmaya bile çalışmıştım ama hiç umut yok. Yılmaz biraz gariptir. Nasıl yani? Biraz yabani. Öyle bir hal var ama o zaman doğru hareket etmek lazım. Belki kendini daha iyi ifade etmen gerekiyor. Aslında işi de çok sevmiştim. Açık pazara hep giderim ben. Onun tanıtımında çalışmak çok hoşuma giderdi doğrusu. Henüz bir karar verilmedi. Belki bu işe ne kadar istekli olduğunu göstermen gerekiyor. Özellikle Yılmaz'a. Öyle mi diyorsun? Katalog çok güzel olmuş. Ömer eve getirdi dün gece bayıldık. <laughs> İtalya işi de yolunda. Kötü günler geride kaldı galiba ne dersin? İnşallah Filiz. Elif de sağlıklı bir doğum yapsın başka bir şey istemem. Anne sana bir şey soracağım. Yılmaz hakkında hala olumsuz mu düşünüyorsun? Hala mı? Değişen ne oldu ki? Bir sürü şey değişti anneciğim farkında değil misin? Hayır değilim. Bence Yılmaz eskiden nasılsa hala öyle. Sakin bir dönem geçiriyor olabilir. Ama onun ne zaman ne yapacağı belli olmaz kızım. Bunu hepimiz öğrendik artık. Yoksa sen farklı mı düşünüyorsun? Senin Yılmaz konusunda hala ön yargılı olduğunu düşünüyorum anne. İnanamıyorum sana Filiz. Bunca yaşadıklarından sonra hala böyle konuşabiliyorsun ya. Pes doğrusu. Evet Yılmaz hoş şeyler yapmadı. Ama kendince bir sebebi vardı. Yılmaz artık çok farklı. Aranızdaki mesele hala kapanmadı mı yoksa? Hangi mesele? Gönül meselesi kızım. Anne ben... Dikkatimi çekmiyor sanma. Bize söylemesen de çalışma bahanesiyle ona gittiğini biliyorum. Çalışıyoruz sahiden. Bahane falan yok. İlle de bu kadar yakın mı olmanız gerekiyor kızım? Anne. Ona gitmenden hiç hoşlanmıyorum Filiz. Aklın başına gelir diye boşuna bekliyorum galiba. Hala bana çocuk muamelesi yaptığının farkında mısın? Çünkü çocuk gibi davranıyorsun kızım. 15 yaşında aklı bir karış havada yeni yetmeler gibi. İyi o zaman. Tam yeni yetme gibi davranayım da anlaşalım. Şimdi açıkça söylüyorum. Yılmaz'a gidiyorum. Belki çalışırız. Bilmiyorum. Buyurun Handan Hanım. Murat, az önce Filiz'le çok kötü bir konuşma yaptık. Sırf bana inat olsun diye Yılmaz'a gidiyor. Hay Allah. Ne yapabilirim? Bilmiyorum. Ama artık bu duruma tahammül edemiyorum Murat. Ne yapacaksan çabuk yap. Ben de bir şeyler düşünüyorum zaten. Beni ara. Olan bitenden haberdar et tamam mı? Tamam Handan Hanım. İyi günler. Peki canım sana da iyi günler. Andantekin Er'le mi konuştun? Evet. Çok hoş bir kadın. Öyle. Şimdi konumuza dönelim. Sen bu işi istiyor musun? İstiyorum tabii. Kim istemez ki? O zaman etkilemen gereken kişi Yılmaz. Çünkü şirketin en söz sahibi kişisi o. Karizmada uyar zaten. Yarınki toplantıya kadar bu işi halletmen lazım. Olur ederim. Ben ciddiyim. Ciddisin de nasıl olacak bu? Kaldığı yere gidip konuşabilirsin. Acele edersen dışarı çıkmadan yakalayabilirsin. Sen sahiden ciddisin. Evet. Ya bugün onu ikna edersin... ...ya da bu işi unutursun. Oh. Merhaba. Merhaba. Beni içeri davet etmeyecek misiniz? Ee, evet, öyle çıkmak üzereydim de. Ama aceleniz yok galiba. Bana iki dakika ayırırsanız çok sevinirim. Neden adilayım? tamam buyurun o zaman. <laughs> Yılmaz Bey, neden benden hoşlanmıyorsunuz? Bu da nereden çıktı? Yani sizi tanımıyorum ki hoşlanıp hoşlanmadığımı bileyim. İşin bana verilmesine karşı çıktınız. Ben de nedenini merak ettim. Bunu çok açıkça söyledim zaten. Duymadınız mı? Duydum ama ikna olmadım. Önce ne çözmeye içecek bir şey var mı? Kola, meyve suyu, ıı, maden suyu, bir şey var, elma suyu var. Elma suyu olur içerim zahmet olmazsa. Burada. Buyurun. Teşekkür ederim Rica ederim Yarın size kararımızı bildireceğiz Kimseye torpil yapmayacağız bunu bilin ee, Galiba Murat Bey bu işle ilgili size umut verdi Ama bence yanlış yaptı En azından bize sormalıydı Anladım O zaman sizi meşgul etmeyeyim ben Ay Allah üstüme döküldü Ne yapacağım ben şimdi Bana verebileceğiniz bir şey var yani, mı Yani ne bileyim size bir gömlek vereyim Teşekkür ederim. Bay Öner. Şu tarafta siz geçin ben getireyim. Ben geldim. Hoş geldin. Öf, annem canımı çok sıktı Yılmaz ya. Çok yoruldum artık. Onları bu konuda ikna etmeye çalışmaktan çok yoruldum. Bana yeni etme gibi davranıyorsun dedim. Düşünebiliyor musun Yılmaz? Kusura bakma canım Senin de canını sıktım. Olur mu hiç? Vallahi gömlek süper oldu. Haberiniz olsun. Üstüne konabilir. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.